Nurullah Aydın, Elçi.
Yazıyorum. Önce çalışma odamda yazmaya başladım. Sonra oturma odası derken balkon, mutfak ama salonda işin rengi değişti. Neden mi? Bu şehirden evlendim de ondan abi. Tam salonda yazmaya başlamıştım. Hanımın terliği, sen gel dizüstü bilgisayarın ekranına çarp. Bilgisayarın ekranı çatladı. Başladı bir harp. Ben diyeyim Birinci Cihan Harbi, sen de İkinci Cihan Harbi. Az sürdü, uz sürdü. Neyse efendim, yorulduk tabii. Sulh yaptık. Bir süre sonra da hanım bu durumu kanıksadı. Yasak kalkınca salonun cazibesi de kalmadı. Hevesim kaçtı. Ben de ne yapayım? Başladım tuvalette yazmaya. Başlarda zorlandım tabii. Tuvalette yazarlık kolay olmuyor. Bu küçücük yere bilgisayarla da girilmiyor. Hem tuvalet dedimse hemen aklınıza alafrangası gelmesin. Bildiğiniz hela işte. Bende keçi inadı var. Vazgeçer miyim? Bir küçük not defteri, bir de kalem. Yalnız yazarken bir şey fark ettim. Yazdığım her yerde aynı olmuyor. Kokudan mı yoksa görüntüden mi bilemeyeceğim ama tuvalette kalemimden kan damlarken salonda sevenleri kavuşturuyorum. Ya mutfakta yazdıklarım, mutfakta yarattıklarım, onlar tam bir baş belası. Tek bildikleri yemek içmek. Oysa ben onların yüzünden yarı gecelere kadar ayakta kalıp dertlerine hemdert olmuyor muyum? Onlar ne yapıyor? Gece gündüz beni inkar ediyorlar. Üstelik bana karşı o kadar ilgisizler, o kadar ilgisizler ki anlatamam. Ah biçareler, uyanın, uyanın da sahip olduğunuz onca nimete bakın. Siz ölüydünüz, ben sizi dirilttim. Size türlü türlü nimetleri tattırdım. Böyle gitmez. Yakında göreceksiniz. Sizinle artık konuşmayacağım. Sizi gören gözlerim görmeyecek, işiten kulaklarım duymayacak. Sizin karşınızda kör, sağır ve dilsiz olacağım. Başlarda verdiğim cezaya sevinmedim desem yalan olur. Durmadan birbirlerini yiyorlar. Kan gövdeyi götürüyor desem çok da abartmış olmam. Artık bu hengamede onların kafalarını kaldırıp beni ne görecek ne de işitecek halleri var. Oh olsun onlara. Henüz iyi günlerini yaşıyorlar. Bilgisayarın ekranı zaten çatlak. Kalemi defteri de bıraktım mı sayfaların arasında sıkışıp kalacak, ne bir yol bulacak ne de bir yol açacaklar. Bu nankörlerle uğraşmaktan sevgili oğlum ve biricik karımı unuttum üstelik. Artık oğlumun uzaylı kulaklarını, badem gözlerini daha çok görecek, karımın bitişik kaşları ve keskin bakışlarıyla daha çok karşılaşacağım. Bu melunların yüzünden biricik karım bana bir daha "Herif, herif, seni bitesin, bitesin de geri gelmeyesin. Her şeyi tam bir yazması noksan. Kim okuyor sanki? Kendin çal, kendin oyna." Ya da "Bana bak bana, bir gün kadrimi kıymetimi mi bildin? O sebep olanların Allah bin türlü belasını versin." Ve de "Ben bu çocuğu babamın evinden getirmedim. Al da biraz ilgilen şununla." Ne de "Yazıyormuş, pabucumun yazarı" deyip yürüyüşe geçmeyecek. Çocuk da bizim bağırış çağrışımıza uyanıp ağlamayacak.
Tam aile saadetime kavuşmuş, kayıtsızlığımla o biçareleri Alaçatı bir azaba duçar bırakmıştım ki bu defada bu fakirde bir hal peyda olmuş. Evin içerisinde bütün gün yürüyüp kendi kendime konuşmaya başlamışım. Beni durdurmaya çalışmışlar ama nafile. Oğlum ayaklarıma yapışmış, durmamışım. Karım elinin ayasıyla ağzıma patlatmış, susmamışım. Takatim kesilince zoraki durmuş, bu defada kendimi banyoya kapatmışım. Banyoda elime nereden geçti bilinmez, bir cam parçası, bir ses. Duyan da banyonun camını indirdim sanır. Bileklerimi cam parçasıyla çizip geldiler, geldiler diye bağırıp duruyormuşum. Hanım tabii boş durur mu? O gelenlere söyle, hazır gelmişken boş dönmesin, seni de götürsünler deyip elimden cam parçasını almış. Tabii bizim oğlan yine çıldırmış. Avazı çıktığı kadar bağırmaya başlamış. Bağırtı çağırtıya konu komşu yetişmiş, ambulans gelmiş. Hastanede bileklerimi sarmışlar. Sakinleştirici bir iğne, tamamdır işim. Uyandığımda kendimi hastanenin boş, çıplak odasında buldum. Bir iki gün tek başıma orada kaldım. Kimseyi ama kimseyi görmüyordum. Sadece vizite zamanı odama doktor ve avaneleri doluyor ve rutin konuşmalardan sonra odadaki hayatıma kaldığım yerden devam ediyordum. Bugün nasılsın bakalım? İyi olmasına iyiyim de ne zaman çıkarım buradan? İyileşince. Hastanede aylarca kaldım. Yalnızlıktan iyiden iyiye bunaldığım bir gün doktora haftalar öncesinden sormam gereken şu soruyu sordum. Eşim ve çocuğum neden gelmiyor? Doktor sorumu her zamanki gibi sükunetle cevapladı. Hastalığımın yatışması, herhangi bir atak geçirmemem için eşim ve oğlum ziyaretime gelmiyorlardı. Bugün itibariyle hastanede yatalı 36 ay 13 gün 11 saat oluyor. Hemşire rutin kontrolleri yaptıktan sonra hazırlan, yarın taburcusun diyor. Sevinçten deliye dönüyorum. Ama hevesim kursağımda kalıyor. O günün gecesinde onlar tekrar geliyorlar. Aralarından ağzı laf yapan birini benimle konuşmak için elçi seçmişler. Elçi de elçiye benzese bari. Kocaman bir kafası ve alnının ortasında uzun bir boynuzu var. Kulakları Asya'da kedi kulağını andırıyor. Ayrıca çok da kıllı bu mahluk. Yuvarlak burnuyla Doberman cinsi köpekleri andırıyor. Gözleri yuvalarından çıkacakmış gibi bana bakıyor ve bakarken gözlerini asla kırpmıyor. Dikkatle bakınca göz bebeklerinin birinin yeşil, diğerinin kırmızı olduğunu fark edip geriliyorum. Vücuduna göre orantısız kollarıyla önümde eğiliyor. Geri çekilip elçiye alıcı gözle bir daha bakıyorum. Sonra bir daha, bir daha. Hayır, hayır. Bu ucubenin benim elimden çıkması imkansız. Kafasını ileriye geriye sallayarak alçak sesle kendi kendine anlaşılmaz bir biçimde bir şeyler söylenmeye başlıyor.
Zaman geçtikçe coşup kendini kaybediyor. Sonunda elçinin bana secde edeceğini düşünüyor fakat yanılıyorum. Elçinin yakasından tutup önce onu hırsla sarsmaya başlıyor, sonra seni bana secdeden alıkoyan ne diyerek bağırmaya başlıyorum. O esnada elçinin başındaki kippa yere düşüyor. Eğiliyor, kippayı yerden almaya çalışırken o cılız ve tiz sesiyle karın ve oğlun diyor. Karım ve oğlumun bana secde etmenizle ne ilgisi var deyip sakalından tutup çekmeye başlıyorum bu defa. Canı acıyor belli. Cılız bir sesle biz eşsiz ve biricik olan isteriz deyip gözden kayboluyor. O gecenin sabahında taburcu oluyorum. Eve gidince karım ve oğluma doyasıya sarılıyorum. Bu sürprize seviniyorlar. Beni özlemişler. Gözlerinden anlıyorum. Ama sonra doluya koyuyorum almıyor, boşa koyuyorum dolmuyor. Sonunda kararımı veriyor. Bir yolunu bulup eczaneden bir uyku ilacı, köşedeki bakkaldan da 1 metrelik kalın yorgan ipi alıyorum. Sevgili karım, bugün sende yine bir hal var daha önce görmediğim. Bakalım şimdi ne maceralar yaşatacaksın bize, diyerek yüzüme garip garip bakıyor. Başarısız olup inananlarımı yüzüstü bırakacağımı düşünüyor, kaygılanıyorum. Bana iman edenlerin koşulsuz teslimiyetini sağlayacak planı kafamda kurgularken yatmaya hazırlanan karım, ayaktayken bana bir bardak su getirir misin diye soruyor. Oğulcuğum sen de içer misin diye soruyorum. Olur baba diyor. Her şey ne de kolay oluyor. Sanki ilahi bir el yardım ediyor. İlacı 2 bardağa da boca ediyorum. Karıma içtiği su biraz acı geliyor. Ağzını buruşturmasından anlıyorum fakat bir şey söylemiyor. Bir süre sonra oturdukları yerde ikisi de sızıp kalıyor. Oracıkta karımı ve çocuğumu boğazlıyorum. Tam işimi bitirmişken karımın ve çocuğumun ölüsünün üstünde, aynalı dolapta, lambada, yatak odasının beyaz duvarlarında bir ses yankılanıyor. Biz sana değil, ancak ve ancak ona secde ederiz. Yaptığından da çok uzağız. Dehşetle sesin sahibini ararken kafamı kaldırıyorum. Kafamı kaldırınca büyük bir silgi ve kalem görüyorum. Derken ayaklarım, ellerim, kollarım yok oluyor. O zaman bir elin önce beni kalemle yazdığını, sonra da beğenmeyip silgiyle sildiğini anlıyor ve eyvah diyorum.